Dreyse M bin dokuz yüz yedi. Bu da bin dokuz yüz sekiz model, ilk örneklerinden, oldukça iyi durumda. Daha önce bir sökme takma işlemi yaparken birileri bir taraflarını zedelemiş. Yani zedelem, zedelenen yerlerde vidalar falan, yani namlunun ucu, ucundaki yüzük. Onun dışında bir sorunu yok. Şarjörü, şuradaki bir mandal var. O yıllarda çıkan çoğu silahta olduğu gibi. Oraya basık geliyor ama çok güzel bir tasarım yapmışlar. Çıkarması çok basit. Yani genelde zordur hep. Bunu çok basit yapmışlar. Burada bir mandal var. Bu mandalı sağa itekliyoruz. Üst kapak bu şekilde açılıyor. Üst kapağı açtıktan sonra namlunun etrafında bir yüzük var. Yüzük. O yüzüğü aşağı doğru iteklememiz lazım. O yüzük üst kapakla buradaki bolt mekanizmasını sabitleyen yüzük. Aşağı bastırırken üst kapağı arkaya alıyoruz ama bunu çok sıkı tutun. Çünkü bu silahın bütün yayları acayip sert. Çok güçlü yaylar var. Yani şu bolt bir fırlıyor <laughs> yerinden. Bir cama falan gelse patlatır. Öyle bir fırlatıyor yani. Bunu çıkardıktan sonra bolt mekanizması arkaya doğru itekleyip çevirip alıyoruz. Burada kızaklar var. Bolt mekanizmasını tutan, sabitleyen. O kızaklardan çıkarmak için arkaya doğru iteklemeniz gerekiyor tamamen. Bolt mekanizmasının üzerinde tırnak bu şekilde. Öyle bir tırnak tasarımı yapmışlar. Basit, güzel, çok sağlam malzeme. Zaten silahın genelindeki malzemeler çok sağlam. Metalurji bilgim çok yoktur ama yani bu silahtaki malzemeler nedir, neyse bilmiyorum artık. Döküm müdür, dövme midir? Çok iyi yapılmış. Çıkarıcı mekanizma burada. Belli belirsiz gözüküyor. Şöyle iç taraftan gözükür mü bilmiyorum. Boş kovanı çarpıp buradaki tahliye penceresinden dışarı atan mekanizma. Şu ucundan geçmeli. Bu ucuna da bir vida koymuş. O iki taraftan sabitleniyor o şekilde. Bu vidayı sökünce bunu söküyoruz. Şuradan uç tarafından dışarı doğru bastırınca böyle geliyor. Öne doğru çekin ki şuradan anlaşılır zaten nasıl oldu. Şu şekilde girip sabitleniyor. Bu şimdilik bir dursun. Kapağımız bu şekilde. Şunu sökelim.
Böyle bir bolt sistemi yapmışlar. Ee, yani sürgüye, sürgünün içine tamamen oturtmak yerine kendi başına çalışan, yani farz edin ki bir burada kurma kolu var. Onun yerine böyle bir tutma yeri yapmışlar, değişik. Bu Almanların e, G üçlerde, M P beşlerde de kullandığına benzer bir şey var burada. E, püf noktası. İğne mekanizmasının ön tarafında bir kapak var. Bu kapağı çeviriyoruz yan tarafa doğru. Yan çevirince çıkıyor yerinden ve iğne de bu şekilde çıkıyor. Almanlar niyeyse seviyor böyle şeyi. Güzel ama yani bu sayede mesela şurası iğnenin fazla bir şey yapma şansı yok. Oynama şansı yok yani, nasıl geçtiğine bak. Yani bayağı sağlam geçiyor. Aynı şekilde şu kurulu olduğu zaman şu arkadan, daha doğrusu yanlış yere gösteriyorum. Şu arkadan dışarıya çıkıyor. Çıkıntı yapan parça o. İğnenin kurulu olduğunu gösteren. Şu parça şöyle göstereyim. İğne boltun içerisinde bu şekilde duruyor ve şurada iğne yayının ve şu iğnenin arkasındaki o ince parçanın içine girdiği bir yer daha var. Adam iğneyi öyle bir sabitlemiş ki ön taraftan, arka taraftan, her yerden bu iğnenin sağa sola esneyip de vurma şansı yok gibi bir şey. Çok sıkı toleranslar kullanmışlar yani. İğne sökümü bu şekilde. Şurada gördüğünüz yuva, şu ucundaki yüzük bu yuvanın içerisine giriyor bu şekilde. Ve üst, üst kapak, bolt, irca yayı, namlu hepsi bu şekilde birbirine sabitlenmiş oluyor yani. Değişik. Burası böyle. Şimdi geçelim gövdeyi sökmeye. Şöyle dursun. Şimdi tetik mekanizmasının üstünü kapatan şurada bir kısım var. Burası ayrı bir metal parça. Bu parçayı iki tane vida, bir de emniyet mekanizması tutuyor. Bunları söktüğünüz zaman yerinden bu parça geliyor. Sökümü de oldukça kolay. Önce emniyet mandalını sökmek gerekiyor. Aşağıya alınca bunun konumunu aşağıya alıyorsunuz. Şurada bir tane emniyet mandalını tutan yay var. Böyle bir şeyle hissedilir o. Şu kamera göz görsün diye bak, boşaldı hemen zaten. Yayı öne doğru itekleyince emniyet mandalı boşa çıkıyor. Emniyet mandalını aldık. O yay gözüküyordur galiba. Şimdi şu iki vidayı söküyoruz.
Şöyle alalım. Bu şekilde. Şu üst kapağın e, alt gövdeye sabitlenmesini sağlayan parça. Bunu yan tarafa doğru itekleyip o şekilde açmıştık az önce. Bunlar da tetik mekanizması. Biraz karıştılar birbirlerine. Heh. Görüldüğü üzere çok basit, çok az parça var burada. bir, iki, üç, dört, tetiği de say beş. Hadi arkalarındaki yaylarını say altı, yedi. Emniyet mandalını da say sekiz. sekiz tane parça var tetikle alakalı. Yani silahın tetiğiyle alakalı parça sayısı sekiz. Bu dediğim içerideki yaylarla falan beraber. Ana parça olarak bir, iki, üç tane içeride parça var. Onun dışında da tetik var. Emniyet mandalı var. Bu kadar yani. Basit ama yani şu mesela çok ilgimi çekti. Ya bu silah hiç restorasyon gördüğünü zannetmiyorum ama görmüşse de bunu yapan ustaya helal olsun. Görmemişse de yapana, yapana da tasarlayana da helal olsun. Bu yüz yaşındaki silah ve şu sertliğe bakın, sıkılığa bakın yani. Bu, bu kadar. Basit. Oraya geçiyor, oraya geçiyor, o kadar yani. Bitti. Şimdi sökümü bu şekilde. Ee, telefonun video kaydı on dakika sürdüğü için sökümle takmayı ayrı ayrı yapacağım. Sökümü bu şekilde tamamlayalım. Şimdi takmaya geçelim. Şimdi şuradaki kapağı oturtacağız üstüne tekrar ama şu parça biraz şey yapıyor. Onu önce bir yerine oturtmak gerekiyor. Şöyle. Yoksa üst kapak da düzgün oturmuyor. Çünkü. Heh. Bak. Şunu oturtmamışız. Evet. Şimdi oldu. Evet. Galiba oldu. Evet. Şimdi burada şöyle bir şey var. Buradan görünür mü bilmiyorum. Bu içeride bir yay vardı. Burada kapağın içinde de bir kısım var. Bir bölme. Orayı oymuşlar biraz. Ee, oraya oturması gerekiyor. Takarken oturmazsa elinizle itekleyince yine oturuyor. Çalışıp çalışmadığını şöyle anlayabiliriz.
Gayet güzel oturmuş hepsi yerine. Şimdi emniyet mandalını takmamız lazım ama sökerkenki kadar kolay olmuyor bu iş. Çünkü şu emniyet mandalı çıkınca iyice arkaya gittiği için buradan ulaşamıyorsunuz. Ancak ya şuradan nasıl olur, bir saniye. Şöyle yapalım. Şuradan biraz öne alıp ondan sonra ulaşıp sonra yine aşağı pozisyonda bunu böyle iteklersek tam oturmadı. Oturması için sağa sola döndürünce o yerini buluyor. Evet, şimdi oturdu. Düzgün takılıp takılmadığını anlamak kolay. Tetik çalışıyor. Emniyet aldım, çalışmıyor. Demek ki doğru taktık. Yani bu şekilde kabza kapaklarını takalım. Burayı da bu şekilde taktık. Şimdi çıkarıcı mekanizmayı takıyoruz yerine. Mekanizma derken mekanizma da değil, parça yani. Çıkarıcı parçayı takıyoruz. Arka tarafını geçirdik. Önden bastırdık aşağıya doğru. Sonra onu tutan vida. Bu şekilde. Evet. Yani vidanın ağzı bir kere bozuldu mu ondan sonra istediğiniz kadar uğraşın. Sonraki bütün sökmelerde, takmalarda mutlaka daha çok gidiyor yani. Şimdi gelelim bolta. Şu bir dursun. Bolta takarken zaten bunlar var. Önce yayı geçiriyoruz. Şu içerideki o o parçaya ne denir, ne isim <laughs> verilir bir türlü bulamadım ben. İğne sabitleyici mi demek lazım? Bir tane çubuk gibi bir parça var. Onun içerisinden, daha doğrusu etrafından geçiriyoruz onu, iğneyi. Sonra şunu yine yayının etrafında içinden geçiriyoruz. Sonra iğneyi böyle geçiriyoruz. Evet. O en son taktığım parça iğnenin içine girecek. O şekilde. Şimdi kapağını yan bir şekilde, yan, şu kısım arkaya bakacak. Yan bir şekilde itekliyorum. Yerine oturduktan sonra çeviriyorum.
Bu kadar. Vallahi yakın zamanda üretilen bazı çelik gövdeli tabancaların bu kadar kolay sökülmüyor iğneleri. Tırnağı zaten şu arkadaki çıkıntısı buradaki yerine girecek. Bu kadar. Tırnak da bu kadar. Şimdi boltu yerine takacağız. Boltu yerine takacağız. Ha, önce şundan da bahsedeyim. Namluyu sökmedim. Sökemedim. İkisi de bir yani. Hem sökmedim hem sökemedim. Çünkü şöyle, bu namlu sabit namlu mudur? Ben bu konuda bir bilgi bulamadım. Ama baya baya sabit namlu bu yani. Hiç oynamıyor bile. Esnemiyor bile. Muhtemelen sabit namlulu. Sökülüyorsa da döndürerek falan sökülüyor muhtemelen ama dediğim gibi kıyamadım. Sökemedim. Dışından öyle bir temizlik yaptık. Güzelce. Yerinde duruyor. Sökmeye çok gerek de duymadım. Yalan yok yani, her tarafına bir şekilde ulaşabiliyorsunuz çünkü. Güzel de yapmışlar o sistemi. Yani bunu sabit namlulu mu demek lazım bu silaha? Bence sabit namlulu yani. Bunun başka şeyi yok. Sabit namlulu tabanca. Boltu şuradan şöyle arka taraftan itekliyoruz. Buradaki kızaklara girmesi için iyice arkaya iteklenmesi lazım. Öne çekince kızaklardan yerine oturuyor. Sonra ön tarafı hafif açıp irca yayını takıyoruz. Yüzüğü takıyoruz. Yüzüğü. Şu kısım üst tarafta olacak. Ve itekliyoruz. Çok sert. Çok dikkat etmek gerekiyor. Yani yalan yok. Elimden fırttı birkaç defa. Evet. <clears throat> Demin de yaptı böyle. Neden oluyor bilmiyorum. Bazen böyle bir takılma hissi oluyor. Sanki bir yere geliyor, takılıyor yani. Çok elimize geçmeyen bir silah olmadığı için de püf noktası nedir bilmiyoruz yani. Çözmeye çalışıyoruz işte. Evet. Bir de bir tarafını zedelememek için bunu iteklerken üst kapağı da aşağı doğru bastırırsanız fırlayacağını anladığım için parmağımı koydum. İyi ki de koymuşum. Şekil A. Parmağım acıdı ya. Bu kadar sert yayı ne yaptınız be adam ya. yedi altmış beş tabanca bu kadar sert yayla nasıl çalışıyor? Vallahi merak ediyorum ha. Bunu itekleyip aşağı doğru bastırınca oturuyor yerine.
Ay, sonra kapattık. Evet. Mekanizma sesinden silahın sıkılığı belli oluyor zaten. Müthiş. Bu da bu şekilde.